Kargocuların kralı burada be. Kargocu be. Anneciğim hayırdır, sipariş mi oluşturuyorsun? Kesin abur cubur söylüyor, kesin. Kargocu bey, kargocu bey, Rüzgar Bey, sipariş geldi. Bir tane saç kremi istediler. Saç kremi. Olur. Hadi gelin poşetinize koyun saç kremini. Heh, gelin. Gel gel gel. Ben yardım edeyim mi size? Alın, alın buyurun. Koyun saç kremini. Koydunuz mu? Tamam. Şimdi hangi araçla gideceksiniz? Bununla mı, bununla mı? Evet. Bununla mı gideceksiniz, bununla mı? Bununla giderseniz buraya koyabilirsiniz onu. Sığar mı? Sığmaz. Siz en iyisi buna binin. Heh, ona mı binmeye karar verdin? Hadi bakalım kargocu bey, görüşürüz. Olmadı mı? Yürüyerek gidiyor kargocuya bak be. Kapıyı çal şimdi, ding dong diye kapıyı çal. Burada burada kapıyı çal. Burada burada zil var mouse'cuktan. Çal bakalım. Ding dong ding dong.
Sipariş geldi.
Sipariş geldi, acaba nedir?
Teşekkürler.
Aa, kargocuyu öptü. Teşekkürler kargocu bey. Görüşürüz. Gidebilirsiniz merkezinize. Ne? Ha, para mı? Ay doğru.
Buyurun.
Para veriyor.
Tamam.
Evet, sen de istemeyi unuttun o vermeyene kadar. Anneciğim ne sipariş verdin? Abur cubur mu? Cips söyleseydin de yeseydik be. Ha, saç kremi mi?
Saç kremi bitti.
Anladım. İyi yapmışsın o zaman, süpersin.
Ay şimdi bir kurabiye olsa iyi olurdu ya. Hemen sipariş vereyim. Gel gel kurabiye yiyelim.
Rüzgar Bey, yeni siparişiniz var. Kurabiye, ev yapımı kurabiyelerimizden istemişler. Ama araçla götürmeniz gerekiyor. Heh. Koyun aracı, onu yükleyin. Gidin hadi. Hadi bakalım, kolay gelsin. Dur. Aa, Rüzgar, sipariş kurabiyeler yenmez. Çabuk koy onu. <laughs> Kapat geri kapağını. Pis kurabiyeci. Ay pis kargocu. Annem yenmez sipariş, yenir mi hiç insan?
Aa, kulübü.
Heh, çal zili, çal zili. Ding dong. Sonra da para alma, bir de özür dile. Ding dong ding dong.
Buyurun.
Kurabiyelerim geldi.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Kurabiyeleri ben sizin yerinizde olsam yemem.
Hemen.
Gerçekten yemem. Çünkü bir tanesini ağzına soktu. Yemesini engelledim ama soktu ağzına.
Onu ya işin.
Telefon ediyor sana. İş yerinden seni arıyor çocuk. Aç aç. Telefon et. Alo de.
Alo canım. İşin. İyiyim, sen nasılsın? Ben iyiyim.
Çalışıyorum de.
Çalışıyorum. Az önce sipariş geldi. Gelmiş mi? Ha, sen misin o?
Aa, yüzüne kapattı. Çünkü kurabiyeleri az önce yemeye çalışan kargocu buydu Rüya. Bu yemeye çalıştı bütün kargolar. Bütün kurabiyelerimizi. Hadi bakalım. Kargoculuk devam. Şimdi ne isteyeceksin siparişten?
Kurabiye.
Şimdi ya oyuncak iste yoksa yiyor. Şey falan isteyebilirsin mesela dolma biber. Aa, açtı. Hayır, bu kurabiyeleri verin bana. Hayır, bunları veremem size.